İşin özü ne biliyor musun?
Yani.
Ha.
İstese en kralını yapar abla. En kral yerde evi de
Söyledi zaten.
Sabahın Sultanı Seda Sayan'da bölüm özeti olarak karşınızdayız. Bugün Melek Hanım ve Anastasia yine karşı karşıya geldiler. Melek Hanım'ın yanında destekleyici olarak Elif Hanım vardı ve Anastasia'nın yanında ise ablası Elya vardı. Elya bu sefer Elif'e yüklendi. Elif mesajları niye silmiş, Caner'e atılan mesajlar neden siliniyor dedi. Elif ise biz Anastasia'yı gelin olarak kabul etmiyoruz. Biz onu hiçbir zaman gelin olarak görmedik zaten dedi. Daha sonrasında Caner ise Anastasia'ya dönerek Anastasia biraz saygılı konuşsana dedi. Bak annem var karşında, ablam var dedi. Onlarla senin aranda çok yaş farkı var, düzgün konuşmalısın dedi. Daha sonrasında Caner ve Melek Hanım arasında evlilik krizi gitgide büyüyordu. Anastasia mehir altını istedi. Fakat öyle ki Caner bunu kabul etmedi. Hele ki Melek Hanım adeta karşı çıktı.